Yaptığım gizli evi gezeceğiz. Yani pek gizli değil. Gözüküyor çünkü. Girelim bakalım. Yataklar gri, şu taşlarla uyumlu olsun diye. Bu evi büyütmemi mi istersiniz? Ne yapabilirim yanına başka? Söylersiniz artık yorumlarda. Bu arada önceki videolarımda yorumları açmamışım. Şimdiden özür diliyorum. Videolarımda yorumları açmayı unutmayacağım bir dahakine. Ben bilerek kapalı tutmadım. Ben açacaktım ama yok olmadı. Hallederim ben onları. Başka nasıl evler, nasıl modlar almamı isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın.